Evet arkadaşlar, kaldığımız yerde sabah görüyorsunuz. Sis, temiz hava, doğa, nehir yanı başımızda. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Sonra Kırdjali şehrinde gezeceğiz. Orada da görüntüler alırız. Burada da çocukların oynayacağı yer var. Hava serin.
Alman lazım. Normal hani şey yapıyorlar ya, mesela böyle video çekiyorsun, şeyler var. Sesler mesler var. Şeyde, o kayıt cihazıyla da bu videonun üstüne o sesi kaydedebiliyorsun. Mami yiyeceğiz kızım. Benim kızım mami yiyecek.
Bizim kahvaltı var herhalde, sabah kahvaltısı.
5 ile 11.
5'te olmuş.
Bir de omlet olacak.
Buradan da havuzlara gidiyoruz şimdi. Ama havuzlar kapalı haliyle pandemi bittiğinde buralar açılıyor, temizleniyor ve buralara şezlong atılıyor. Buralarda, yani burada iğne atsan yere düşmez sizin anlayacağınız arkadaşlar. O kadar kalabalık oluyor. Burası futbol sahaları var. İşte tenis sahaları var. Düşünmüşler, yapmışlar. Çocuklar için havuz var, büyükler için havuzlar var. Şimdi aşağı inelim.
Sinekler çok ama.
Ya var olmaz mı? Ormanlık alan tabii ki olacak. Şuradan aşağı iniyoruz. Oradan da görüyorsunuz. Nehir akıyor. Oraya ineceğiz.
Kaldığımız otel yukarıda kaldı.
Otelimizde kaldığımız yer şurada. Şöyle.
Şurada da çeşme yapmışlar arkadaşlar.
Çayın sesine baksana.
Su akıyor görüyorsunuz.
Bu çaydan geliyor değil mi?
Hala yukarıdan bu. Buralar sulak yeri oğlum. Onun için güzel bir.
Ama çaydan getirmişler.
Hayır hayır, o hayır değil canım. İnelim ha.
İçme suyu mu?
İnelim aşağıya kadar.
Buradan öte şey, nereden ineceğiz ki?
Şuradan inelim, gittik buradan aşağı iniyoruz. Ha? Şuradan aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Karşıda da çaya gideceğiz şimdi oradan. Evet arkadaşlar. Şimdi euro bozdurduk. Bulgar levasıyla 1.95. Burası böyle döviz büroları var. Burası da şimdi gidecek olduğumuz yer. Burası bahçe dediğimiz yer. Şimdi orada birer dondurma yeriz. Hava gayet hoş. Gayet güzel bir hava var. Evet arkadaşlar, şimdi bahçeye geldik. Buraya Gradina diyorlar. Burasının dondurması çok güzel. Böyle kaymak gibi arkadaş. Bunlar yapıyorlar.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Acele etmişler.
Bizimkiler orada bekliyor. Dondurmalarımızı aldık. Şimdi dondurmalarımızı yiyoruz. Bizimkiler orada. Güzel güzel dondurma yiyoruz. Afiyet olsun. Tamam dedim yap, dediğini yaptım. Verdim 20 santim, onu aldım.
Baba sen yemiyor musun?
Ben dondurma yemiyorum oğlum.
Kızıma da ver annesi. Senin çatalında var. Benim sende şey var ya.
Şurada
Şuradan aldırsana abi.
çocuklar için pony atlar da var. Öyle yapmış arkadaş.
Ben zaten buraya geleceğiz.
Şimdi arkada
Ama atma Kasım. Atma kızım bak Melisa. Şey demiyorum ama çocuk gösteriyor. Ay Kasım. Ver çocuğu.
Şey yapamıyorum.
Bak aa. Bak gördün mü kızım?
Tıkıdık nerede Melek?
Bak. Kız hanım azıcık böyle buradayım böyle geleceğim siz rahat uyuyun kızım.
buraya karşı da İtalyan dondurmacısıymış.
Evet.
Öyle yazıyor.
Bu da denizci Kaptan Georgi Georgiev. Doğum yılı 1930-1980 diyor. Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Tek başına dünya turuyla yelkenliyle 1976-77 yılında 201 günün 21 saat 36 dakikada geçmiş. Dolanmış yani deniz dünya turunu. Burası da gördüğünüz şu bina Kırdjali Belediye binası. Şu. Buraya, şu sokağa araba girme yasağı var. Kesinlikle buraya giremiyorlar araçlar. Buraya kadar şöyle şuraya. Şuradaki yanındaki şu gördüğünüz binada postane binası. Çok şey değişmiş arkadaşlar. Yani yine insan var, yok değil ama %70'i %80'i yurt dışındalar. Yani Belçika, Almanya, Hollanda, İngiltere, İtalya hep dağılmış durumda yani. İşte burada yaşlılar, orta yaşlılar bizim gibileri.
Baba. Bak kızım. Gördün mü? Evet. Aa, evet. Bay bay desene abi kızım. Baksana bak ata bak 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 bak.
Midillileri adamlar çocuklara
Bak abiye bak. Bak. Ata binmiş. Kızım bilsin de bak her yere götüreceğim.
köyümüzden, annemin bahçesinden kiraz topluyoruz. Çocuklar biraz kiraz yesin.
Organik organik.
Doğal olarak, organik olarak.
Ahmet az daha ileri getirsene canım. Şuraya bak, oraya gel kendin. Şey.
Ama Tamam canım. Evet dostlarım. Şu arkamda gördüğünüz binalar. Şu gölet. Gölet dediğim de bayağı da büyük ha. Öyle böyle değil. Şu yapı romantika. Burası Kırdjali şehrinin Kirkovo beldesinin hemen yanında Yunanistan yolu üzeri. Zaten tabelalarda görürsünüz. Buraya uğrarsanız güzel bir yer. Tavsiye ederim. Bunlara geçerseniz ücretler makul. Havada serin, o kadar sıcak değil ama güzel. Kameram var. Kameram da çünkü hafıza kartı doldu. Öyle arkadaşlar bak hemen balkondan oltaya atmış arkadaş karşıda. Ama balkondan balık da avlayabiliyorsun. Balıklar var. Büyük büyük balıklar var. Yani şey değil. Kaç metre? Balıklar burada. Bakın balıkları görüyorsunuz orada. Üzerinde, suyun üzerinde duruyor. Bayağı da balık var. Güzel bir yer arkadaşlar. Sevgili dostlarım, gördüğünüz yer Bulgaristan'ın Kirkovo beldesinin temiz hava, çok güzel bir yer. Romantika denilen yer arkadaşlar. Buraya konaklama dahil kahve, yemek, yiyecek, içecek ne isterseniz. Burası karşısı restoran. Burada konaklayabilirsiniz. Şurada çok güzel bir yer. Sabahları serin olur. Şurası görülmeye değer. 1 metre yükseklik, 1 metre derinliği var şu an. Balıklar var, bayağı da balık var ha. Büyük büyük balıklar var, evet. Çocuklar da arabada, onlar da beni bekliyor arabada. Güzel bir yer, tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi binaların oraya geldik. Benim çok hoşuma gitti. Şu güzelliğe bak. Tavsiye ederim yani. Burası çok güzel bir yer. Arkadaş atmış oltayı. Balık avlıyor orada. Şurada, burada kalabiliyorsunuz.